Sen çok güzel özetledin durumu. Online PR çalışmalarını da yurt dışındaki özellikle bazı SEO uzmanları onu keşfetmişler. Ya, biliyorsun bu large language modeller bir takım web sitelerinden bilgileri adeta özümsüyorlar ya da çalıyorlar diyelim. Hatta New York Times bunlara dava açmış. Dolayısıyla bizim markamızı bu tür araçlara tanıtabilmemiz için elimizde yegane silahlardan bir tanesi online PR'ın gücünü kullanmak gibi geliyor. Örneğin nasıl keşfettim bu dersem, Türkiye'nin en iyi SEO ajansı hangisidir diye soru sordum. Bir baktım bir sürü ajans var, bizimkisi yok. Nasıl olur ya falan dedim. Bir linke tıkladım. Gittim Marketing Türkiye ya da bir benzer web sitesinde bir sürü ajans listelenmiş. Bilgiyi oradan almış, kullanıcının karşısına çıkartmış. Orada bir beynimde bir şimşek çaktı. Dedim ki online PR çok önemli. Yani biz kendimizi ChatGPT'ye belki ileride tanıtıyor olacağız. Nasıl hatırlar mısın?
Evet.
Siteni ekle diye bir şey vardı Google'da. Web sitemizi Google dizinine eklemek için o formu kullanırdık ve gönderirdik.
Evet.
Belki buna benzer bir şey olacak.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun burada?
Evet. Kesinlikle öyle. Bence de olacak. Hatta son zamanlarda LLMs TXT diye bir olay çıktı. Robot TXT gibi çalışıyor tıpkı. Çeşitli araçların da işte web sayfamızdaki sitemap'imizden, site haritamızdan çekerek o sayfanın neyle alakalı olduğunu aktarıyor. Onun yanında yine JSON yapısal verilerle beraber tanıtabiliyoruz kendimizi. Yine az önce söylediğim gibi işte Dimoz veya farklı bilinen o eskideki araçlardaki gibi bir şekilde yapay zeka araçlarını bence tanıtacağız. Çünkü onların da bu tür datalara ihtiyacı var. Daha iyi sonuçlar sunmaları için. Yani bizim onlardan daha çok onların bize ihtiyacı var. Şu an çünkü mevcut Bing, Google gibi, Yandex gibi arama motorlarının altyapılarını kullanıyorlar. Onlardan veriler çekmeye çalışıyorlar. Kendi datalarını oluşturmaları için bu çok önemli. Çok güzel bir yerden yakalamışsın abi. Tebrik ederim.